Fuat Uğur, Reina saldırısı ve özel güvenlikteki FETÖ tehdidi. Özel güvenlik görevlileri Ö G G kurumu artık el atılması gereken ciddi bir sorun olarak önümüzde duruyor. Tıpkı YÖK gibi. Gerçi YÖK hakkında da yazıyoruz ediyoruz ama kapı duvar, ölü taklidi yapıyorlar. İddialar korkunç. Arkası da gelecek görünüyor. Bir yazdım, bir ah işittim. Hepsini aktarmaya kalksam sayfalar yetmeyecek. Ama özel güvenlik görevlileri can güvenliğimizi doğrudan ilgilendirmekte. Şimdi Reina saldırısındaki detaylar ortaya çıkmaya başladıkça Ö G G'deki tehlikeyi bir kez daha idrak etmeye başladık. Reina saldırısından hemen sonra Medya Kritik'te birlikte program yaptığımız Cem Küçük, Reina'nın teslim edildiği özel güvenlik şirketi Delta V I P'le ilgili aldığı bilgileri aktarmış. Bu şirketin sahibinin üzerinde soru işaretleri olduğunu anlatmıştı. Delta V I P, iki bin on iki yılından beri Reina'nın özel güvenlik şirketi. Nurettin Veren'in iddiasına göre acaba sahibi Orhan Özcan'ın Ö G G'lerle ilgilenmek üzere Gülen tarafından atanmış üç imamdan biri olan Mustafa Özcan'la akrabalığı var mı? Star gazetesinden Kemal Gümüş'ün haberinde Özcan'ın on yedi yirmi beş Aralık darbe girişiminin önceden bildiği, FETÖ'nün montaj kaset komplolarını çok önceden çevresine anlattığı, FETÖ bağlantılı şirketlerin finansörü olduğu iddia edildi. Star gazetesi bu iddiaları yayınlarken, FETÖ'nün en önemli finans kaynaklarından biri özel güvenlik sektörü olduğunun ve Reina'dan Danıştay'a dek pek çok kurumda özel güvenlik şirketlerinin tasfiye edilip yerlerine FETÖ'cü olanların getirildiğinin de altını çiziyor. Delta V I P'in sahibi Orhan Özcan'ın avukatları ise bir açıklama yayınlayarak soruşturmanın gizliliğini ihlal etmemek adına çok açık konuşamadıklarını ancak şirket yönetim kurulu başkanı Orhan Özcan'ın herhangi bir terör örgütüyle ilişkisinin bulunmadığını, abdestimizden şüphemiz yok diyerek duyurdular. FETÖ'ye finansal destek sağladığı yolundaki iddialar içinse tüm mali kayıtlarını açmaya hazır olduklarını ifade ettiler. Kemal Gümüş'ün iddiasına göre FETÖ'cü polis ve yargı mensupları ta Ergenekon davası sırasında Reina'ya operasyon yapmıştı ve bu operasyonla Reina'nın güvenliğini sağlayan eski özel güvenlik şirketi tasfiye edilmişti. Bu iddia ne kadar doğru bilemiyorum ama bana göre gerçek olma ihtimali çok fazla değil. Asıl sebep daha başka. Reina'nın sahibi Mehmet Koçarslan'ı az çok tanıyorum. Kendisiyle sekiz ay kadar birlikte çalıştım. bin dokuz yüz doksan yedi yılında özel radyolar yayına başladığında faaliyete geçen Cem Vakfı'nın kurduğu Cem Radyo'nun genel müdürü olarak göreve başlamıştım. Mehmet Koçarslan da Cem Vakfı Başkanı Profesör Doktor İzzettin Doğan tarafından Radyo Yönetim Kurulu Başkanlığı'na getirilmişti. Koçarslan aslında bir madenci. Deli dolu, içi dışı aynı, samimi bir adamdır Mehmet Koçarslan. Çok çalışkan ve iyi bir iş adamıdır aynı zamanda. Birlikte çok anlaştık ve çalıştık. Ama evime uzaklığı nedeniyle radyodan ayrılmak zorunda kaldığımda hayli üzülmüştü, onu biliyorum. Tanıdığım Koçarslan politik bir iş adamı değildi. FETÖ'cüler onda siyasi bir kumpas yapacak veri bulamaz. Ancak Reina'nın yerinin sahibi Ferit Şahenk'le davalık olması nedeniyle Mehmet Koçarslan'a yanaşmış ya da onu yargıdaki elemanları vasıtasıyla sıkıştırmışlar mıdır bilemiyorum. Tüm bunlar bir yana asıl mühim olan Ö G G ile ilgili soru işaretleri.
Emniyet İstihbarat Dairesi eski Başkanı Bülent Orakoğlu'nun T S K ve emniyete bu kadar sızmış olan FETÖ'nün eli silahlı Ö G G'lere el atmadığını düşünmek saftiriklik olur demesi de hiç yabana atılmamalı. Ya Özel Güvenlik Federasyonu Başkanı Bülent Perut'un Ö G G'lerin yüz altmış bini aşan kısmının FETÖ üyesi olduğunu söylemesi? Türkiye'nin tüm kritik noktalarında görevli olan Ö G G'lerin içindeki FETÖ ağırlığını dikkate aldığımızda, yabancı istihbarat ajanlarının karanlık ve kanlı olaylardaki parmağına şaşırmalı mıyız? Emniyet Genel Müdürlüğü rakamlarına göre Türkiye'de bin beş yüz on bir özel güvenlik şirketi, yedi yüz kırk beş de özel güvenlik eğitimi veren kurum var. Ö G G sertifikası alanların sayısı bir milyon on yedi bini aşarken aktif Ö G G sayısı ise iki yüz seksen bin. O halde yapılması gereken çok net. Ö G G içindeki FETÖ'cüleri hızlı ve etkin biçimde temizleyip sertifika almış Ö G G'leri ince ve sıkı bir elemeden geçirerek sektöre aktarmak. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, özel güvenlik teşkilatlarının birçok yerde hangi amaçla kimler tarafından nasıl kuruldukları hepsi soru işaretidir. Üzerinde hassasiyetle durulmalıdır. Hatta stadyumlarda, hastanelerde görev tümüyle polislere bırakılmalı derken boşuna konuşmuyordu. Not, yazıdaki bilgilerin bir kısmını Facebook hesabından aldığım Katre Vuslat'a teşekkürlerimle. Fuat Uğur, Türkiye.